Şu anda Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine yaklaşık 16-17 kilometre mesafede kuş seslerinin arasındayız arkadaşlar. Tabi bu mahallemizin ismi değil. Kuş seslerinin arasında 700 metrekare güzel bir bahçemizin çekimiyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Mahallemiz neresi? Mahallemiz Kalburcu Mahallesi. İsterseniz sözü fazla uzatmadan bahçemizin içerisine geçelim ve çekimimize başlayalım arkadaşlar. Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine yaklaşık 17 kilometre mesafede Kalburcu Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Kalburcu Mahallemizde görmüş olduğunuz gibi içerisinde kavak ağaçları, iki tane zeytin, dut, erik, yabani erik ve birkaç çeşit de meyve var ama tam olarak anlayamadım ne olduğunu. Ceviz gibi meyve ağaçları bulunan 700 metrekare bir bahçemizin çekimiyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bahçemizin hemen üst başında görüyorsunuz arkadaşlar. Üst başında bir çeşmemiz mevcut. Alt tarafında hemen şöyle alt tarafında bakın çalılıklar var. O çalılıkların orada su gözleri var değerli izleyiciler. Su kaynağı. Ayrıyetten de arsamızın içerisinde kendine ait su kuyusu mevcut. Burasını mal sahibi kendisi kazmış bu kuyuyu. Buradan suyu çekip bahçesini sulamak için kullanıyormuş. Biz de bunu burasını alan kişi bu kuyu da arsanın içerisinde olduğu için, arsa sınırları içerisinde olduğu için kullanımı kendine ait olacak arkadaşlar. Bakın öncelikli olarak şöyle bir arsamızın sınırlarını göstermek istiyorum. Şöyle kazıklardan başlıyor galiba değil mi Hasan?
Evet abicim, kazıklardan.
Evet arkadaşlar, bakın bu görmüş olduğunuz çalılardan bu şekilde bakın böyle devam ediyor değerli izleyiciler. Aşağıya kadar devam ediyor ve zaten etrafı kazıklarla çevrili ve tel çekmiş mal sahibi. Burada koyunlarını falan otlatıyormuş. Koyunlar dışarı çıkmasınlar diye. Hatta elektrik tel çekmiş. Bunu sen Hasan çok iyi bilirsin. Bu ip mi bu, elektrik tel mi bu?
Elektrikli tel abi. Hayvanlar Yan komşuya zarar vermesin diye.
Ha, kaçmasın diye bunu çekiyorlar.
Aynen.
Buraya değdiği zaman elektrik çarpıp geri mi dönüyor yani?
Aynen abi ama ufak bir voltajda zarar verecek şekilde değil.
Ha, ufak, çok zarar verecek şekilde sadece korkutma amaçlı. Evet arkadaşlar, ilerleyelim şöyle. Bakın şu an bulunduğumuz noktadan su kuyusunun oradan aşağıya doğru arazimiz, arsamız çok tatlı %5, %10 bir eğimi var değerli izleyiciler. Her zaman da söylüyorum, tüm videolarımızda söylüyorum. En güzel arazi eğimli arazi değerli izleyiciler. Niye? Görmüş olduğunuz gibi kış ayından çıktık. Yağmurlar, karlar eridiği zaman arazimizin içerisinde kalmıyor ve içerisine ekmiş olduğumuz mahsullerin de kurumasına sebebiyet vermiyor değerli izleyiciler. Evet, Balıkesir ili Gönen ilçesine 17 kilometre, Manyas'a 20 kilometre mesafede, Manyas Kuş Cenneti'ne de 15 kilometre mesafede, içerisinde 2 adet zeytin ağacı, ceviz, dut, dut ağacı, yukarıda da bir tane erik, 2-3 tane erik ağacı bulunan 700 metrekare arazimizin, arsamızın üst noktasına ufak bir tane konteyner ya da ahşap ev, tin house dedikleri o evden koyup burada kendinize doğanın içerisinde bu kuş seslerinin, bu yeşilliğin, bu temiz havanın, bol oksijenin içerisinde kendinize bir yaşam alanı kurabilirsiniz arkadaşlar. Arsamızın alt tarafından da bir dere akıyor ama o yazın kuruyor. Ama bu görmüş olduğunuz kuyu ve kaynak hiç kurumuyor değerli izleyicilerimiz. Su problemimiz yok. Ulaşım sorunu hiç yok. Bakın görmüş olduğunuz gibi aracımızla arsamızın başına kadar rahatlıkla geldik değerli izleyiciler. Buraya her türlü araçla gelebilirsiniz. Evet, Balıkesir ili Gönen ilçesine 17 kilometre mesafede görmüş olduğunuz gibi üst noktadan bu şekilde başlayıp böyle devam eden, bakın arkadaşlar, doğanın yeşilliğin içerisinde. Burada ne olur? Buraya güzel bir tane üst tarafa, şu üst konuma, yani yüksek olan konuma, su durmayacağı konuma bir tane konteyner ya da güzel bir o tin house diyorlar ya da ben kendi tabirimle söylemek istiyorum. Ağaç ev, ahşap ev, etrafı ağaç, kazık ve tellerle çevrilmiş bahçemizin çekimini sizlere yaptık değerli izleyicilerimiz. Siz de böyle bir yere sahip olmak istiyorsanız 0539 783 68 0 0532 709 11 0 numaralı telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.